Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Skaywars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, daha demin attığımız videoda Bedwars atmıştık. Bu videoda da bir Skywars atalım dedik arkadaşlar. Süreler doluyor Bandicam'da. on dakika Bandicam, Bandicam. <laughs> Mantıklı.
Başka bir tane ekran böyle kaydedici ismi şey yapabilirseniz.
Ya bu Ops'u, Ops'u denedik arkadaşlar. Herkes kesin Ops yazabilir. Ee, Ops'ta şey oldu. Hani çok kasıyordu, o yüzden yapamadık. Başka güzel e, güzel kaydeden ekran kaydedicileri söylerseniz sevinirim. Hemen şöyle herkes kendi sandığını. Ortadaki sandık ikimizin. Aferin.
O zaman bekle kanka. Olta çıktı.
Güzel.
Hmm, severiz.
Bekle kanka, ortadaki sandığa beraber gidelim. Ne var içinde bakayım ben de alma.
Güzel şeyler.
Çok güzel aynen.
Hayır, Ender incisi çıkmıştı da ben aldım onu.
Allah'ım, Ender incisini kullanamıyor ki.
Sana ne lan? Sana ne lan? Gel şuradaki adamları keselim.
Ha, keseriz.
Ya biraz <sighs> olma yani.
Niye biz böyle oy demir kılıç kullanmıyor ya?
Güzel şeyler.
Bu hangisi daha çok hasar veriyor? Bu ara ben daha dalmıyorum ha, sen öyle mal gibi gidiyorsun ama.
Kanka adamlar geldi, sana geldi.
Aa!
Aa, ben yere düştüm.
Aa, ben de öldüm. Arkadaşlar kusura bakmayın, kötü oynuyor olabiliriz.
Tamam bak, bu eli boş verin, tamam mı? Bu eli çok güzel şeyler yapacağız.
Hadi kaç C P S çıkacağım onu deniyorum. Butterfly dokuz.
Butterfly ile en fazla ben on on bire çıkıyorum ya. Daha fazlası yok.
Hadi hadi hadi. Yani yine güzel çıkıyorum bence. Veya Ops için arkadaşlar bu arada don, e, yani çok donuyor. Onun ayarlarını söyleyebilirseniz sevinirim. Ayarları varsa tabii, tam olarak bilmiyorum. Ay.
Giray.
Ne?
<laughs> Hangi chest benim lan?
A, e, aşağıdaki aşağıdaki sandık e, senin, diğer aşağıda bir tane daha sandık olacak. O da ikimizin olacak.
Yok ki oğlum sandık.
Aşağıda var olması lazım.
Buradaki aşağısı mı?
Ha.
Buldum tamam.
Burada bir tane daha olacak.
Oo,
Nerede lan bir tane daha? Burada aldım ben, lav aldım.
olta çıktık kanka.
Olta geldi mi olta? Kanka bıraktım, bu zırhı alırsın. Ateş topu çıktı, güzel aldım.
Evet, bana <laughs> lazım zırh.
Al kanka bunu da tak. Bekle.
Neyi takayım?
Attım sandıkta.
Hadi ortaya yol yap.
Aa!
Allah belanı vermeyin.
Biz hazırlanana kadar adamlar bizi kesti. Tamam arkadaşlar, sakin olun.
Burada burada Skywars'ta biz çok kötüyüz o yüzden yani.
İlk kez oynuyormuşuz gibi Skywars biz. Ya ben önce de oynuyordum ama tekli oynuyorum. Çok da alışık değilim yani. O kadar winim yok. iki üç winim vardır. Daha yeni başladım çok.
CraftRise bayağıdır oynuyoruz ama biz genellikle Bed Wars oynadık yani. Full Bed Wars dedik. Veya Herobrine Chapter falan.
Evet. Bak şuradaki sandık benim, tamam mı?
Chapter. Chapter.
Oradaki sandık senin. Buradaki sandık benim.
Tamam. Orta sandık ikimizin olacak ama orta sandığa bakmadan önce ilk baş birlikte bakacağız, tamam mı? Evet.
Ne?
Orta sandığa birlikte bakacağız.
Tamam. Benim suyum G G oldu.
Lan sandık nerede?
Ha yok.
Sandık nerede? Ortadaki sandık nerede? Burada bir tane daha sandık olması lazım.
Burada burada burada. Gel.
Aa, bekle beraber bakacağız.
Açtım
Üç bir dal.
Bir, bir saniye. Aa, almışsın.
Ben aldım onu.
Hadi gel gidelim. Hadi gel.
Gel.
Ben adamı öldürüyordum, düşmedi ya.
Sen neredesin?
Ortadayım. Senin setin çok kötü ya.
Evet, setim yok oğlum benim. Neresi kötü? Setim bile yok.
Kanka chest'i bulamıyorum.
Aa, orada chest yok. Aldılar herhalde. Oo, chest vardır onu.
O chest benim. Aa, chest benim ya.
Bir bok çıkmadı. Koş koş koş, ortadayız, koş. Aferin, set set.
Adam ben. Adam var arkamda. Kanka adam var. Saldı. Kanka yardım etsene. Yardım etmeye ne dersin? Kaçtım. Kaçamadım.
Ben de kaçıyorum.
Allah belanı versin. Çok iyi gidiyorduk.
Ya adamları istemedi adamları.
Belanı ver.
Aa, elimde de biri var.
Kaç. Ya
Öldük.
Lan.
Ay ay.
Keşke Bedwars'ta da siyah ve pe- e, şey siyah pembe falan filan değişik renkler olsaydı.
Var. Ben baş. Ya benim için beyaz olsa yeter.
Beyaz falan.
Beyaz güzel renk, seviyorum.
Hypixel'deki gibi, Hypixel'deki gibi.
Ha, beyaz son oyuncu. Son oyuncu da var mı tam olarak bilmiyorum. Şu aşağıdaki sandık bizim.
Şuradaki benim, tamam mı bak.
Aşağıdaki sandık benim. Aşağıdaki sandık ikimizin. Ama aynı anda açacağız. Ben de buradaki sandıktan.
Tamam bak buradaki benim.
Ha, o zaman diğerini ben alayım. Bekle, aşağıdaki sandığa beraber. Oo, elmas kılıç güzel. Aşağıdaki sandığa bekliyorsun değil mi?
Ha. Hadi gel.
Bekle. Daha alma. üç iki bir al.
Bekle ya, bekle ya.
Kanka Ender Pearl vardı, onu aldım ben.
Aferin.
Tamam, Ender Pearl güzel. Sende de güzel eşyalar var yine. Aldım güzel eşyaları tabi.
Oğlum bana elmas kılıç geldi. Elmas kılıç, elmas.
Bende de var ki.
Ne?
Elmas kılıç bende de var.
Bekle kanka. Kanka ben nereden çıkıyorduk lan? Oğlum Allah senin belanı.
Şuradandır. Gel. Ya çıkma. <laughs>
Bekle, köprü yumurtam var, atayım. Ananı neyse harcadım harcadım.
Yanlış yaptım.
Yanlışlıkla.
Arkadaşlar ya.
Kanka adam arkandan.
Ender Pearl tutmadı. Tuttu ama düştüm. Gel yeni maç.
Bak bu sefer de olacak bak, inanıyorum.
Siyah takımız, siyah takımız zaten.
Siyah ye.
Aa burada siyah takım varmış lan, pembe de varmış. Aa ben daha yeni görüyorum. Lan bir white'ı koymadınız ha. Her renk var, bir white yok.
White mı? Onun Türkçesini söyle.
Beyaz.
Aferin. Öğrenmişsin.
Arkadaşlar Discord sunucumuzu aşağıda paylaştık. Oraya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir sunucumuz var. Hafif hangi sandığı aldıysan en sondaki sandığı bırak. Çünkü benim hiçbir şeyim yok.
Tamam. Benim de yok kanka.
Kılıcım vardır oğlum senin.
Gel.
Bekle üç deyince.
Ya açtım ben seni bekliyorum.
üç iki bir la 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 la. Aç görüş gibi. Attım ben buraya. Aç görüş ne oğlum ya. Bak senin sandığında. Oo kılıç varmış senin sandığında. Güzel, hem de büyülü kılıç var.
Bende demir kılıç var. Ortaya yol yapsana kanka.
Yanlışlıkla ben X P basayım ya. Tüh be. Düşündüğüm şey olmadı.
Giray siktir git.
Aa yanlış çeviklik geldi ha.
Kanka gel şuradan ortaya gidelim.
Adam bize yol yapıyor, gel.
Ne?
Gel oğlum, adam var.
Yan öl orada. Oo.
Kanka adam sana gel.
Kanka bu- buradaki adama saldıralım gel. Yok lan. Neyse hadi gel ortaya.
Sandık. Elmas pantolon falan çıktı, onları aldım ben.
İyi halt yedim. Giray.
Oğlum önünde adam var, sen sandık aç.
Hayır hayır ölüyorum.
Birinci canı on iki. Elfin ikisinin de canı çok az daha.
Ne?
Biri G G, Elfin biri gitti.
Neredesin kanka? Ge- geleyim yanına hemen.
Lan gel, adamlar var. Ya düştü.
Gerizekalı.
Düştü.
Ender Pearl'ün var mıydı?
Ay. Ay çok saçma düştüm ya.
Tamamdır. Bak senden şuradakiler değil mi oldu?
Adam var arkada arkada arkada. Elfin ölmüş olabilirsin.
Ha, evet.
Arkadaşlar bu turdan sonra bir videonun sonuna geliriz. Bir videonun daha sonuna geleceğiz. dokuz dakika olmuş zaten.
Peki hiç win alamamamız aslında çok normal.
Hmm. Hatta şimdiden videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İkinci videoydu. Skaywars oynadık arkadaşlar bugün sizlerle. Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.